Merhaba canım arkadaşlarım. Size şimdi öyle bir hikaye anlatacağım ki, eminim her birinizin kalbine dokunacak. Belki gözleriniz dolacak, belki de işte bu benim hikayem diyeceksiniz. Yıllarca içimde biriktirdiğim, sessiz sedasız yaşadığım ama sonunda beni yeniden doğuran bir dönüşümün öyküsü bu. Belki benim yaşadıklarım size de bir ışık olur. Belki de bir ilham perdesi aralar. Hadi gelin kahvelerimizi alalım, arkanıza yaslanın ve benimle birlikte o fırtınalı ama sonunda güneşli günlere doğru bir yolculuğa çıkın. Adım Zeynep. Sıradan bir Anadolu kasabasında sıcak bir evde büyüdüm. Babamı çok küçük yaşta kaybettim. Daha 3 yaşındaydım. Hayatımın en erken anıları annemin yorgun ama asla pes etmeyen gülüşleriyle doludur. O benim için hem anne, hem baba, hem de en iyi arkadaştı. Fabrikanın tozlu yollarından her akşam eve döndüğünde kapıda onu beklerdim. "Gül kızım, dünyaya gül ki dünya da sana gülsün," derdi hep. Okuldan ağlayarak geldiğimde, "Baban yok diye dalga geçtiler anne," dediğimde, "Baban yoksa Allah'ın var, ben varım. Oku, kendi ayaklarının üzerinde dur, insanların ne dediği önemli değil," diye teselli ederdi beni. Annemden miras kalan bu azim, bu inanç beni hayata karşı hep güçlü kıldı. Küçüklüğümden beni büyüyünce öğretmen ya da doktor olmak, insanlara faydalı olmak istedim. Üniversiteyi bitirdim, umutlarla doluydum ama hayat her zaman istediğimiz gibi akmıyor işte. Birçok yere başvurdum, kapılar yüzüme kapandı. Anneme yük olmamak için sıradan bir şirkette işe başladım. Annemse yıllarını fabrikaya vermişti. "Ben işten ayrılırsam ölürüm kızım, vücudum alışmış erken kalkmaya çalışmaya, evde oturamam ben," derdi. Benim en büyük hayalim annemin dinlenmesiydi. Ama o kabul etmedi. Hayat böyle akıp giderken Mustafa ile tanıştım. Devlet memuru bir adamdı. Ortak tanıdıklar vesile oldu. Mustafa iyi, ahlaklı bir eş arıyormuş. Benim için de komşunun kızı var, iyi biliriz. Çalışkan, annesiyle yaşıyor, aklı başında bir kız demişler. Onu ilk gördüğümde kalbim çarpmıştı. Adeta aşık olmuştum. O da beni beğenmiş. Tek bir şartı vardı. İşimi bırakıp onunla evlenecektim. Çünkü o başka bir şehirde yaşıyordu. "Zaten özel sektördesin. Bırak işi gücü, gel evlenelim. Ben sana bakarım. Çocuklarımız olursa onlara da ben bakarım. Senin çalışmana gerek yok," dedi. Bu sözler benim için paha biçilmezdi. Çocukluğumda hiç tadamadığım bir güven, bir yuva vaadiydi bu. Babasız büyümüştüm. Eşimin beni baştan sona sahiplenecek olması, beni hiç kimseye muhtaç etmeyecek olması beni çok mutlu etti. Annem gibi hep çalışmak yerine evimde oturup saygı görecektim.
Mustafa ile evlendim, onun görev yerine taşındık. Öyle çok zengin değildik, o sıradan bir memurdu. Ailesine de destek oluyordu. Mütevazı bir hayatımız vardı. Küçük bir evde, sıradan bir mahallede. Ama benim için önemli olan Mustafa'nın bana hissettirdiği o iki şeydi. Birincisi, evimde rahatça oturmam, sabahın köründe otobüslere tıkış tıkış binip işe gitmememdi. Hayatın çilesini o çekiyordu benim yerime. İkincisi ise hiçbir şey için endişelenmiyor oluşumdu. Ne kira derdim vardı, ne başka bir kaygı. Asıl değerli olan huzurdu, istikrar duygusuydu. Yanımda merhametli, cömert bir erkek olduğunu bilmekti. Maaşı yüksek olmasa da düzenli olması, Allah ömür verdiği sürece bundan mahrum kalmayacağımızı bilmek bana güven veriyordu.
Nişanlılık dönemimiz rüya gibiydi. Saatlerce telefonda konuşurduk. Daha önce hiç duymadığım güzel sözler söylerdi. Çok mutluydum. Beni gerçekten seven biriyle evlenecektim. Adil'in konuşkan, eğlenceli, cömert halleri beni mest etmişti. Bir kadının eşinde aradığı tüm güzel özellikleri onda bulmuştum. Ama evliliğimizin hemen ardından acı bir gerçekle yüzleştim. Mustafa bambaşka biri oldu. Soğuk, ilgisiz, sanki ben evde oturan herhangi bir kadındım. Üstelik beni sürekli annesiyle kıyaslardı. Annem gibisi yok, hiçbir kadın annemin eline su dökemezlerdi. Benim annemin de ne kadar fedakar olduğunu anlattığımda, hayır, annemin yaşadıklarını hiçbir kadın yaşamadı diye kestirip atardı. Başta önemsemedim. Herkesin annesi kendine kıymetli diye düşündüm. Ama ne zaman ki beni küçümseyip annesini yüceltmeye başladı, o zaman canım yanmaya başladı. Yemek yapsam, ne yaparsan yap annemin yemeklerine asla ulaşamazsın derdi. İçim sızlardı, kalbim kırılırdı. O kadar ki eşimin işteyken ya da hafta sonları onlara gittiğimizde kayınvalidemin mutfağına girer, onun yemeklerini nasıl yaptığını izlerdim. O kadar överdi ki ben de merak ederdim nasıl diye. Ama içten içe biliyordum, benim yemeklerim onunkilerden daha lezzetliydi. Annemden 16 yaşında öğrenmiştim yemek yapmayı. Adeta bir sanat gibiydi benim için. Adil'in ailesi bile yemeklerimi överdi. Kayınpederim, görümcelerim, hatta kayınvalidem bile. Ama Mustafa asla. Yalnız kaldığımızda onlar seni mahcup etmemek için övdüler. Senin yemeklerin annemin yemekleriyle kıyaslanamaz derdi. Kendi kendime acaba doğru mu söylüyor? Sonuçta onlar onun ailesi, onu benden daha iyi tanıyordur diye düşünürdüm. Bu sözler özgüvenimi paramparça etti. Ne yapsam eleştiriyordu. Bunu bilmiyorsun, şunu beceremiyorsun. Çocuk mevzusu açılsa, çocuğumuz olursa annemi çağırırım bize yardım etsin derdi. Evlenmeden önce 2 yıl çocuk yapmayalım diye anlaşmıştık ama o ilk 2 yıl benim için garip bir boşluğa ve sıkıntıya dönüştü. Mustafa çok soğuktu, sohbet etmezdi. Etse bile ya eleştirir ya da neden bunu yaptın, neden yapmadın diye çıkışırdı. Küçücük bir yemek pişirsem, evde bir süs eşyasının yerini değiştirsem bile neden bana sormadın, keşke beni arayıp danışsaydın derdi. Ben değişiklikten nefret ederim. Benim için her şey ilk gün nasılsa öyle kalmalı diye ısrar ederdi. Bir gün onun dolabını düzenledim. Birkaç küçük sepet aldım eşyalarını toparlamak için. Bana öyle bir olay çıkardı ki, bu ne zevksizlik, kim izin verdi eşyalarıma dokunup düzenimi değiştirmeye? Sen bana iş çıkardın. Şimdi en az bir hafta bu yeni düzene alışmam gerekecek diye bağırdı.
Sanki cinayet işlemişim gibi. O dışarı çıkınca kendi kendime, aman Allah'ım ne yaptım ben? Küçücük bir şeyden nasıl koca bir olay çıkarabildi diye düşünmeye başladım. Çocuğum da olmadığı için bu ilk yıllar çok garip bir boşluğa sürükledi beni. Çalışmak istiyorum, iş bulmak istiyorum dedim ona. Hem kafam dağılır hem de bir işe yaramak istiyorum. Çocuk olursa o zaman bırakırım, sorun değil. Ama o, sen iş bulabileceğini mi sanıyorsun? Önceki işini de tesadüfen buldun. Benim üniversiteden arkadaşlarım var, hala boşta oturuyorlar. Hayır, evden çıkmayacaksın. Ben senin işine muhtaç değilim. Sen asla çalışmayacaksın ve iş bulamayacağına emin olabilirsin diye kestirip attı. Bu sözleri öyle çok tekrar etti ki sonunda ben de inanmaya başladım. Kendi yeteneklerime güvenmez oldum. Annemle dertleştiğimde, çok bunaldım anne dediğimde o da bana kalk kızım çalış, bütün gün evde oturmanı anlayamıyorum derdi. Ama ben de artık onun gibi konuşmaya başlamıştım. Anne, öyle kolay mı iş bulmak? Ben o işi tesadüfen bulmuştum. Burada iş bulmak çok zor. Benden daha çok okuyanlar bile işsiz. Mustafa öyle bir şekilde konuşuyordu ki zihnime işliyordu sözleri. Beni ikna etmeyi çok iyi biliyordu. Annem beni güçlü bir karakterle yetiştirmişti. Ne istediğini bil, ona ulaşmak için çabala, sebeplere sarıl, gerisini Allah'a bırak diye öğretmişti. Ama bu adam öyle bir noktaya getirdi ki beni. Kendi düşünce tarzımı kaybettim. Artık ben pek çok şeyi yapamam demeye başlamıştım.
Evde onca iş yapıyordum ama gözüne hiçbir şey girmiyordu. Yemeğim güzeldi ama güzel değil derdi. Kendime bakar, süslenirdim, hiç gerek yok der. Sonra da zaten sen makyajsız güzelsin diye eklerdi. Ama makyaj yapmadığımda yüzüme bile bakmazdı. Onun nasıl düşündüğünü anlamak mümkün değildi. Soruları garipti, cevapları kısacık ve açıklamasızdı. İşte bu yüzden yavaş yavaş kişiliğim silinmeye başladı. Onun yanında bambaşka birine dönüşüyordum. Tamamen ona bağımlı bir kadın haline gelmiştim. Onsuz hiçbir şey yapamazdım. Sözleri beni bir yukarı çıkarıyor, bir aşağı indiriyordu. En mutlu olduğum anda bile tek bir sözle moralimi bozabiliyordu. Ama ne kadar beni küçümsese ben o kadar çok çabalıyordum. Onu memnun etmeye, dikkatini çekmeye uğraşıyordum. Zaman geçti, yıllar geçti. Sonunda hamile kaldım. İlk kızım Elif dünyaya geldi. Sonra bir oğlum oldu. Adını Emir koyduk. Ama Mustafa hiç değişmedi. Çocukların terbiyesi konusunda bile beni eleştirmeye devam etti. Çocuk yetiştirmeyi bilmiyorsun derdi. Onlar küçüktü, her şey dört dörtlük olamıyordu. Ben de bazen ayakta durmaya çalışıyordum ama yine de ona yaranamıyordum. Eve geldiğinde küçücük bir şey bile yolunda olmasa hemen bağırırdı. Sen bütün gün ne yapıyorsun? Ben senin için çalışıyorum. Sana bakıyorum. Benim bu evin bütün maddi yükünü taşıyorum. O halde sen de evin diğer tarafını taşıyacaksın. Eve girdiğimde her şey ışıl ışıl olmalı. Çocuklarım temiz, bakımlı, karnı tok olmalı. Hiçbir eksikleri olmamalı. Ben de ona derdim ki, sen geldiğinde zaten ben ancak işleri bitirip yeni yeni çocuklarla ilgilenmeye başlıyorum. Bütün gün ev işiyle uğraşıyorum. Çocuklarla ilgilenmeye başladığımda evin düzeni bozulmuş oluyor. Saat 4 gibi tam işimi bitirdiğim sırada çocuklar uyanıyor. O sırada onlara banyo yaptırıyorum, biraz vakit geçiriyorum. Ben isterim ki ev işleri bitsin, mutfak toplansın, ondan sonra çocuklarımla sakin bir şekilde ilgileneyim.
Ama o bana, yanılıyorsun, sen hiçbir şeyi doğru düzgün yapamıyorsun. İnsanlar önce çocuklarıyla ilgilenir, sen ise ev işleriyle başlıyorsun, derdi. Ben de düşünmeye başlardım. Belki de haklı. YouTube'da videolar izlerdim. Ev hiçbir zaman tam olarak toparlanmaz. Önemli olan çocuklara zaman ayırmaktır diyorlardı. Ev tertemiz olsa da çocuklarla ilgilenmezsen bunun bir anlamı olmadığını söylüyorlardı. Demek ki ben yanlış yapıyorum diye düşünüyordum. Çocuklarla oynamaya, vakit geçirmeye başladım. Ama o zaman da eve geldiğinde ev dağınık oluyordu. O da eve girince sanki misafir gibi evi incelemeye başlıyordu. Bu burada değil, şu niye orada diyerek hesap soruyordu. Ben de ona, ben bugün çocuklarla ilgilendim, onlarla oynadım, dışarı çıkardım, getirdim, yıkadım, onlara vakit ayırdım. Ne var yani eve geldiğinde biraz dağınık bulsan, derdim. Bir şey yolunda olmasa hemen bana, çocuklar senden ne öğrenecek? Eğer onlara düzeni öğretmezsen, temizlik alışkanlığı kazandırmazsan, dağınık bir evde büyürlerse nasıl kişilikleri olacak? Senin gibi dağınık olurlar. Bir iş yapsalar diğerini bırakırlar, derdi. O kadar sert konuşurdu ki bazen delirmenin eşiğine gelirdim. Onun kişiliği çok zordu. Asıl sorun da şuydu. Onun bu yönünü evlenmeden önce hiç fark etmemiştim. Ancak birlikte yaşayınca karakterinin ne kadar zor olduğunu anladım. Onu anlayabilmek için adeta bir katalog gerekirdi. Oğlum Emir 2 yaşındayken kayınvalidem hastalandı. Kötü bir hastalığa yakalandı. Hepimiz onunla ilgilenmeye başladık. Mustafa annesinin hasta olduğunu duyunca adeta çılgına döndü. Doktor tümörden şüpheleniyoruz dediğinde o gece sabaha kadar evin içinde dolaşıp durdu. Uyuyamadı. Perişan oldu. Ben de onun yanında durdum, elini tuttum. Ben yanındayım. Annenle birlikte mücadele edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. İnşallah tahliller iyi çıkar dedim. Oysa ya kötü çıkarsa diye soruyordu. Ben de kötü çıksa bile inşallah şifa bulur. Yeter ki sen hiçbir şey belli etme. Biz yanında olalım. Moral verelim. Psikolojik destek çok önemli. İnşallah iyileşecek diyordum.
Sonunda tahliller kötü çıktı. Gerçekten kanserdi. O zaman Mustafa küçük bir çocuk gibi ağlamaya başladı. Artık annemi kaybedeceğim diyordu. Onun o halini görmek kalbimi parçaladı. Çünkü ben de küçük yaşta babamı kaybetmiştim. Bana da yalnızca annem kalmıştı. Onun hissettiğini ben de çok iyi biliyordum. Onunla birlikte ben de ağlıyordum. Hiç merak etme, annen hiçbir şey anlamayacak. Biz ona hiçbir şey belli etmeyeceğiz. Onun yanında olacağız, elimizden geleni yapacağız diyordum. O günlerde çocuklarımı okula bırakır bırakmaz kayınvalidemin yanına giderdim. Sabahın erken saatlerinden itibaren yanında olurdum. Onu kaldırır, yatırır, yemeklerini hazırlardım. Hastaneye gitmesi gerektiğinde Mustafa ile birlikte götürürdük. Onun için öyle çok şey yaptım ki kendi annem için bile o kadarını yapmamıştım. Sonuçta o kadına hiçbir kötülüğüm yoktu. Gerçekten içimden geldiği için ve Allah rızası için elimden geleni yaptım.
Eşime de elimden gelen her şeyi yaptım ki yanında olduğumu hissetsin, yalnız olmadığını bilsin istedim. Ama o bütün öfkesini, annesinin hastalığının stresini hep bana yansıtıyordu. Hastaneden sinirli çıkıyor, bana patlıyordu. Annesinin yanında sakin kalıyor ama bana gelince bağırıp çağırıyordu. Ben eve dönünce çoğu zaman kahroluyordum. Ağlıyordum. Benim suçum ne? Yapabileceğimin en iyisini yapıyorum, hatta daha fazlasını yapıyorum. Evimden fedakarlık ediyorum, kendimden ödün veriyorum. Yine de neden bu öfkesini bana kusuyor diyordum. Sonra gözyaşlarımı silip, sorun değil, sabretmeliyim. O şu an çok zor bir dönemden geçiyor. Belki farkında bile değil bana böyle davrandığının diyordum. Kayınvalidem için yaptıklarımı ne gösteriş olsun diye ne de insanlar beni övsün diye yapıyordum. Kalpten yapıyordum. Ama yine de eşimden bir teşekkür duymayı çok isterdim. En azından sağ ol benim yanında oldun deseydi. Hatta teşekkür bile etmese, sadece hissettirseydi. Bir tek güzel söz söyleseydi bana yeniden güç verirdi. O zaman daha da çok destek olmaya heveslenirdim. Ama ne yazık ki ondan bir kere bile güzel bir söz duymadım. Annesi vefat ettiğinde aylarca süren bir yas dönemine girdi. Onu o dönemde de ben taşıdım. Neredeyse bütün evin yükünü tek başıma üstlendim. Normalde alışveriş gibi şeyleri o yapardı ama artık onları da yapmaz oldu. Annesine çok bağlıydı. Bu kayıp aklını ve hayatını alt üst etti. İş yerinde bile insanlar bunu fark ediyor. Bu şekilde devam etmemelisin. Sen bir müminsin. Ölümün Allah'tan olduğunu bilmelisin diyorlardı. Ama ben yine de sabrettim. Evin ihtiyaçlarını ben karşıladım. Pazara alışverişe ben gittim. Ben evde çocuklarla ilgileniyor, yemek yapıyor, temizlik yapıyor, her şeyi yapıyordum. Oysa eve gelince bana hiç bakmazdı bile. Hatta bazen yemek hazır desem, bana yemek için mi yaşıyorum? Görmüyor musun nasıl sinirli geldim? Kendime bile dayanamıyorum. Bana kalan tek şey yemek mi derdi. Bazen yemek hazır olurdu, sofrayı kurar, çocuklarla birlikte otururduk, ona haber vermezdim. O zaman da yanıma gelip, demek ki ben fazlalığım, sizin için hiçbir değerim yok, yalnız olun o zaman, derdi. Bana öyle bir baskı yapıyordu ki artık kendimden nefret etmeye başlamıştım. Çok yorulmuştum. Bir gün dayanamadım, annemin yanına gittim. Annem beni görünce şok oldu. Ne oldu sana, neden böyle oldun dedi. Oturup ona ağlayarak her şeyi anlattım. Anne artık bu adamı anlamıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Onunla yaşamak işkence gibi. O zaten zordu, şimdi annesi öldükten sonra iyice dayanılmaz oldu. Aylar geçti ama hala aynı.
Belki de hep böyle kalacak. Annem bana, onunla konuş. Annesinin ölümü ağır bir şey ama zamanla aşması gerekir. Peki çocuklarına nasıl davranıyor? Diye sordu. Ben de çok kötü davranıyor, onlara bakmıyor, sarılmıyor, oynamıyor, sadece bağırıyor dedim. O da bana, kızım bu kabul edilemez. Onunla konuşmalı, bazı şeyleri ona zorla da olsa kabul ettirmelisin, dedi. Ben de ama yapamam, onu kırarım. O annesine çok bağlıydı, dedim. Annem, peki işe gidince insanlara bağırıyor mu? Dedi. Ben de, kim bilir, dedim. Annem, bak kızım, ne söyleyeyim sana? Kocan yanlış yapıyor. Onu uyarmak zorundasın. İstersen sen söyle, istersen ben söylerim. Ama ben kızımı böyle görmeye dayanamam. Eğer sana böyle baskı yapmaya devam ederse, seni öyle bir hastalığa sürükler ki, sonunda sen de yataklara düşersin. O zaman bu çocuklara kim bakacak? Sana kim bakacak?
Annemin bu sözleri bana ders gibi geldi ama yine de hemen kavrayamadım. Ta ki bir gün annemin dediğini birebir yaşayana kadar. Günler geçti ve bende daha önce hiç olmayan garip belirtiler çıkmaya başladı. Karnım şişmeye başladı, sanki içine bir top koymuşsun gibi. Hamile bir kadının karnı gibi şişiyordu. Allah affetsin, ne zaman bir şey yesem kusmaya başlıyordum. Hep yorgun, bitkin oluyordum. O kusmalar beni korkuttu. Kadın doğum doktoruna gittim, hamile miyim diye. Bana hayır hamile değilsin dedi. Eve döndüm, kendi kendime belki bağırsaklarımda ya da midemde bir sorun var dedim. Diyete başladım. İnsanlar ne tavsiye ettiyse denedim. Kimisi tarçın dedi, kimisi anason, kimisi kimyon. Hepsini denedim ama hiçbir faydası olmadı. Sağlığım düzelmiyordu, üstelik evdeki stres de üstüne ekleniyordu. Kocası zaten sürekli bağırıyordu. Ona hiçbir şey söylemedim. Doktora kendi başıma gidiyordum. Zaten sinirli, bir de ben dert anlatmayayım, bana nasıl yardım edecek ki diye düşünüyordum. İçime atıyordum, kendimi sıkıyordum. Derken bir gün yine kusarken, Allah affetsin, kusmuğumda kan gördüm. Sanki biri bana bir tokat atmış gibi oldum. Bu kesinlikle ciddi bir şey dedim. Hemen tekrar doktora gittim. O da beni başka bir uzmana yönlendirdi. O dönemde bir sürü tahliller, kontroller yaptırdım. Mustafa bazen yanımda oldu, bazen de sadece para verip git kendin hallet, benim vaktim yok dedi. Hatta çoğu zaman çocukları bana bırakıp kendi işine baktı. Yani yaşadığım şeylere pek önem vermedi. Annem ise paramparça olmuştu, hep yanımdaydı. Ben rahat etmeyeceğim. Bu kusmaların nedenini öğrenmeden içim huzur bulmayacak. Kusarken kan çıkması çok tehlikeli bir şey olabilir diyordu. Ve gerçekten de öyleydi. Çünkü artık ne zaman kussam kan da çıkıyordu. O doktordan bu doktora koştururken sonunda bir doktora ulaştık. Doktor bana mide ülseri olduğunu söyledi. Hem de en tehlikeli aşamasında. Tedaviye başladım. Uzun bir süreçti ama o andan itibaren annemin ve çocuklarımın sözlerini bir kenara bırakmak zorunda kaldım. Çünkü artık bütün dikkatim sağlığıma verilmişti.
Çocuklarıma bakamaz hale geldim. Onlara karşı ihmalci oldum. Hep kendi sağlığımla uğraşıyor, sürekli korkuyordum. Ya hastalık ilerlerse, ya daha kötü bir şeye dönüşürse diye. Zaten büyük bir acı çekiyordum, sancılar dayanılmazdı. Ama en büyük şoku bu süreçte eşimden gördüm. Çünkü ben böyle bir durumdayken bile Mustafa bana destek olmadı. Eve geldiğinde sanki hiçbir şey olmamış gibi aynı bağırıp çağırmalarına devam ediyordu. Sen hep sokaklardasın, artık eve benden sonra giriyorsun. Saat 5'te geldim sen yoktun, 6'da geldim yine yoksun. Hep en son geliyorsun. Ev neden dağınık, çocuklarla neden ilgilenmiyorsun? Ben onları okuldan almak zorunda kaldım. Öğretmen bana söyledi. Oğlun okulda geri düşüyor. Sen artık onunla ödev yapmıyorsun. Ben mi çalışıp eve para getireceğim? Sonra da bu kadar para harcayıp senin hastalığınla mı uğraşacağım? Hem de gelip çocuklarla mı ilgileneceğim? Bu sözleri kurşun gibi içime işliyordu. Artık kendi kendime dua eder hale geldim. Allah'ım ne olur konuşmasın, ne olur sessiz kalsın, yeter ki beni yaralamasın, yeter ki kalbimi kırmasın. Çünkü her sözü beni daha da yıkıyordu. Ve içimden şunu söylemeye başladım. Ben bu hastalıkla yeni yüzleşmişim. Şimdi yanımda olmayana, bana destek çıkmayana, ilgi göstermeyene, yarın yatağa düşersem kesinlikle hiç sahip çıkmaz. Kesin beni yüzüstü bırakır. Oysa ben onun her acısını paylaşmış, annesinin hastalığında, ölümünde yanında durmuştum, elinden tutmuştum. Ama sıra bana gelince en ufak bir anlayış bile göstermiyordu. İnsanın sağlığı bozuldu mu bundan daha büyük bir şey olamaz. Benim de sağlığım bozulmuştu ama buna rağmen Mustafa benim halimi hiç gözetmedi.
O yüzden sustum, sustum, sustum ta ki bir gün karar verdim. Onu mümkün olduğunca görmezden geleceğim. Çünkü sözleri beni mahvediyordu. Ne dese içimde yara açıyordu. Sağlığım zaten kötüydü ama onun kötü sözleri durumumu daha da ağırlaştırıyordu. Geceleri ağlayarak yatıyor, onun söylediklerini düşünüyor, sabaha kadar uyuyamıyordum. Sonunda dedim ki artık umursamayacağım. Onunla tartışmayacağım. Ona mesafe koyacağım. Benle ilgilenmediği gibi ben de ilgilenmeyeceğim. Belki o zaman anlar bir insanı görmezden gelmenin, önemsememenin ne kadar acı verdiğini. Belki yanlış yaptım ama yaşadığım acıdan, hissettiğim kırgınlıktan böyle davrandım. Kalbimi taş ettim. Artık tamamen ilgisiz oldum. Sadece çocuklarıma ve kendime yöneldim. Çocuklarımla gücümün yettiği kadar ilgileniyordum. Ona ise dedim ki, bak ben Allah'ın bana verdiği bir imtihandayım. Hastalıkla mücadele ediyorum. Rabbim benim gücümün yetmeyeceği şeyi benden istemeyecek. Beni onunla hesaba çekmeyecek. Ama ben sana izin vermem. Sen bana bunlara hesap soramazsın. Yapabildiğimi yapıyorum, yapamadığım şeyleri sen yap ya da sus. Beğenmiyorsan kendin üstlen artık. O eve girdiğinde çocuklarımı alıp çıkıyordum. Bazen kayınpederimin yanına, bazen arkadaşıma, bazen komşuma gidiyordum. O bana nereye gidiyorsun diye sorunca çocukları biraz gezdirmeye, oynatmaya götürüyorum diyordum. Çünkü artık evde oturamaz hale gelmiştim. Doktorum bile bana evde çok oturma, kafanı dağıt demişti. Ben de sırf onun sözlerini duymamak için dışarı çıkıyordum. Eve döndüğümde yine bağırmaya başlarsa ona sadece Allah rızası için sus. Ben tedavi görüyorum. Doktorum bana sinirlenmemem, kendimi üzmemem gerektiğini söyledi diyordum. Bu hastalık zaten stres ve sinirden geliyor. Ben senelerce seninle yaşadım. Sürekli stresli ve sinirliydim. Hep seni memnun etmeye çalıştım. Ama sen zaten hayatında hiçbir şeyden memnun değildin. Hep eleştirdin. Ben de artık seni eleştirmeye başladım. Ağzını açıp bir şey söylediğinde sen zaten hiçbir şeyden memnun değilsin. Sözlerini kendine sakla. Senin fikrini bilmek istemiyorum diyordum. Çünkü senelerce yaşadım seninle. Bir kez bile hiçbir şeyden hoşnut olduğunu görmedim. Bugün mü başlayacaksın beğenmeye? Eskiden sustum, içime attım, sabrettim ama sonunda hastalandım. Artık canımı acıtanı masaya koyuyordum. Üstüne üstlük ona artık konuşma fırsatı bile vermiyordum. Evin içinde sürekli ondan uzak durmaya başladım. Eve gelince ben başka bir odada oturuyordum. Çoğu zaman Kur'an açıyordum, sırf aynı yerde oturmayayım, yüzünü görmeyeyim diye. Çünkü sadece yüzüne bakmak bile bana gerilim veriyordu. O uyuduğunda ben kalkıp başka şeylerle uğraşıyordum. O kalktığında ben uyumaya gidiyordum. O dışarı çıktığında eve giriyordum. Eve geldiğinde dışarı çıkıyordum.
Bir gün bana, ne oldu sana, neden böyle oldun? Ben eve girince sen çıkıyorsun, benim yüzümü görünce kaçıyorsun, sanki ben girince melekler çıkıp şeytanlar giriyor dedi. Ben de ona şöyle dedim, bak doktor defalarca sordu, seni strese sokan bir şey var mı, seni geren bir şey var mı? Ama ben hiçbir şey bulamadım. Kardeşim yok, annem var. Onunla her zaman anlaşırım. O bana hep güzel sözler söyler. Kızım Allah senden razı olsun, ben senden memnunum der. Çocuklarım benim en büyük mutluluğum. Onlara bakınca hayata yeniden umutla bağlanıyorum. Çok düşündüm, çok kafa yordum. Hayatımda beni geren, beni hasta eden tek şeyin sen olduğunu anladım. Bu yüzden senden uzak duruyorum. Bunu doktora da söyledim ve doktor bana dedi ki, kızım mümkün olduğunca eşinden uzak dur, yoksa iyileşemezsin. İnanmazsan bana gel benimle doktora kendi kulağınla duy. O yüzden seni görünce kaçıyorum. Eğer gerçekten bana iyilik yapmak istiyorsan, iyileşmemi istiyorsan, bu evde ayakta kalmamı ve çocuklarını yetim bırakmamamı istiyorsan, en iyisi sus. Sus ve benimle aynı yerde dönüp dolaşma. Biraz biraz sağlığım düzelmeye başlayınca doktora tekrar gittim. Bana mutlaka spor yapmalısın dedi. Ama ben öyle sokak sokak dolaşmayı sevmem. Evimin bulunduğu mahalle kenar bir semtti. Orada dolaşsam insanlar bana tuhaf tuhaf bakacaklar diye düşünüyordum. Bu kadın deli mi ne diye kendi başına dönüp dolaşıyor diyeceklerdi. O yüzden kocama bana spor salonu üyeliği al dedim. Önce ne yani ben mi seninle gidip spor salonunda dolaşacağım dedi. Ben de hayır sadece üyelik ücretini öde dedim. Sonunda kabul etti. Spor salonuna yazıldım. Ne zaman bir şey istesem doktor bana bunu yapmamı söyledi diyordum.
Böylece çıkıp spor yapmaya, çocukları gezdirmeye başladım. Spor salonunda yeni kadınlarla tanıştım. Kendime bakmaya başladım. Cildime, kişisel bakımıma daha çok özen gösterdim. Eve geldiğinde evde bir eksiklik görse, şu yapılmamış dese, ona hemen ben yapabileceğimi yaptım. Sağlığım bu kadarını ev veriyor. Eğer sana bir şey eksik görünüyorsa kalk sen yap diyordum. Günde 6 saatimi zaten ev işine, yemek pişirmeye, hamur açmaya veriyordum. Sonra kalan zamanımı da hem çocuklarıma, hem kendime, hem sağlığıma ayırmak istiyordum. Onu da ben bütün günümü bu eve harcayamam. 12 saati sadece eve verirsem kendime hiç vakit kalmaz. Çocuklarıma da kalmaz, sağlığıma da kalmaz diyordum. Oysa bana bakıp alaylı bir şekilde maşallah sen de memur gibi oldun. Artık işini saat hesabıyla yapıyorsun diyordu. Ben de ona bunu kendine söyle. Demek ki memurların da bir değeri varmış. Çünkü onların mesaisi bitince evlerine dönerler. Tıpkı senin işinin bir başlangıcı ve bitişi olduğu gibi benim de ev işimde bir başlangıç ve bitiş saati var. Sen işini bitirince nasıl artık devam etmiyorsan ben de 6 saat ev işi yapınca bitiriyorum. Ondan sonrası kalırsa yarına kalır. Çünkü sağlık her şeyden önemli. Ben o gün yere düştüğümde çocuklarıma baktım. İçim parçalandı. Onlarla birlikte ağladım. Hem onların halime ağladım hem de kendi sağlığıma. Acaba çocuklarım da benim yaşadığım yetimliği yaşayacak mı? Ben de babam gibi erken ölüp onları bırakacak mıyım diye soruyordum kendime. İşte o gün anladım ki yıllarca eşime gönül verdim ama karşılığında hiçbir şey almadım. Sağlığımı tükettim, karşılığında bana ne kaldı? Hastalık. O gün bir şey dank etti kafama. Ben annemin bana öğrettiği o güçlü, azimli kızdım. Ben sadece başkalarını mutlu etmek için yaratılmamıştım. Benim de hayallerim vardı, yeteneklerim vardı. Eğer ben kendime sahip çıkmazsam kimse çıkmayacaktı. Ve o an içimde yıllardır uyuyan bir filiz yeşerdi. Çocuklarıma bakarken onların o masum gülüşlerinde kendi çocukluğumu gördüm. Annemin bana oku, faydalı ol diyen sesini duydum. Hayatımın kontrolünü elime almaya karar verdim. İçimde bir ses fısıldıyordu. Zeynep, sen sadece ev işi yapan, kocanın eleştirilerine maruz kalan bir kadın değilsin. Sen daha fazlasısın. Sabahları artık ondan ve çocuklarımdan önce kalkıyordum. Bir bardak su içiyor, sonra çocuklarımı okula gönderdikten sonra doğru spor salonuna gidiyordum. Spor salonundan dönerken içim sevinçle doluyordu. Adeta hayatımda ilk defa nefes alıyordum. Enerjim yenileniyordu. Ev işlerini yaparken artık sevdiğim müzikleri açıyordum. Çocukluğumda dinlediğim, ruhuma huzur veren o eski şarkıları. Onlarla çocuşuyordum. Ruhum dinlenmeye ihtiyaç duyduğundaysa Kur'an açıyordum. O bana en derin huzuru veriyordu. Çocuklarım eve gelince müziği ya da Kur'an'ı kapatıyor, onlarla vakit geçiriyordum. Ama Mustafa eve geldiğinde hemen Kur'an açıyordum. Çünkü onun sesi, onun varlığı beni geriyordu.
Kur'an bana sığınaktı. Eğer gelip kapat konuşalım derse ona lütfen bırak bitsin sonra konuşuruz. Eğer önemli bir şey değilse bırak huzurumu bozma diyordum. Mustafa çoğu zaman bana kötü kötü bakardı ama ben artık küçük şeylerde de olsa kendim için mutluluk aramaya başlamıştım. Küçük kitapçıklar almaya başladım. Okuyordum. Okudukça okul günlerim, üniversite yıllarım, hayallerim aklıma geliyordu. Kendi kendime, evet Zeynep sen nasıl biriydin ve şimdi ne oldun? O enerjik, hayat dolu, umutlu, yaşamı seven Zeynep nereye gitti diye soruyordum. Yavaş yavaş o hayat sevgisi geri dönmeye başladı. Yeniden yaşamak, gülmek, dışarı çıkmak, eğlenmek istiyordum. Bir gün çocuklarımla birlikte parkta otururken yakındaki bir anaokulunun bahçesinde oynayan çocukları izledim. Gözlerinin içindeki o pırıltı, kahkahaları. İşte o an yıllar öncesine çocukluk hayalime döndüm. Ben öğretmen olacaktım diye fısıldadım kendi kendime. O an bir anda her şey netleşti. Ben kendimi sadece ev işlerine, eşimin onayına adamak zorunda değildim. Ben çocuklara ilham verebilecek, onlara rehberlik edebilecek bir kadındım. İçimdeki o güç yeniden uyandı. Eve döndüğümde internette araştırmaya başladım. Yakınımızdaki bir anaokulunda yardımcı öğretmen arıyorlardı. Kalbim küt küt atıyordu. Eski Zeynep'i bulmak için bir adım atacaktım. Mustafa'ya hiçbir şey söylemeden başvurdum.